6 yıl içinde 1,5 kat genişleyen muz seralarındaki bu plansız büyüme yalnızca piyasayı değil, doğal kaynakları da tehdit etmektedir. Ürünün yeraltı sularının yanı sıra topraktaki besin içeriğini de hızla tüketmesine karşı önlem almak için zaman daralmaktadır. 10 yıl sonra susuzluk ve toprak verimsizliğiyle karşı karşıya kalmamak için acilen sürdürülebilir yöntemlere geçmek gerekmektedir.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar, kuraklık çanlarının çaldığı bu dönemde tropikal ürünlerin üretimiyle ortaya çıkan sıkıntıyı bu sözlerle dile getirmişti. Çok geçmeden Başkan Bahar'ın açıklamasına Jeoloji Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Bayram Ali Çeltik'ten destek geldi.
Su açısından baktığımızda çok şanslıyız. Fakat kullanım ve suyu yönetme konusunda çok ciddi problemlerimiz var. İşte rakamlar ortada. Göller bölgesindeyiz. Son 50 yılda göllerin yarısından fazlası kurumuş. Yeraltı suyunun yaklaşık %60'ı yok olmuş ve milyonlarca metreküp suyumuz, yeraltı suyumuz ve yüzey suyumuz boşa gidiyor. Ortalamamız dünyada %40, %50 iken bu kentte tarım suyun %90'ından çok daha fazlasını kullanıyor ve bu da önümüzdeki dönemlere çok ciddi problem anlamına geliyor.
Başkan Çeltik, tarımda kısa ve uzun vadeli planlamanın gerekli olduğuna dikkat çekti.
Ekonomik açıdan baktığımız zaman bu coğrafyada yetiştirilen ürünler neredeyse Afrika'dakine denk gelir elde ediyoruz. Yani 3. dünya ülkeleriyle neredeyse aynı katma değere sahip ürünler elde ediyoruz. Kötü zamanlar için sakladığımız bölgenin kefen parası sularını katma değeri çok düşük ürünler elde ediyoruz ve suyu çok fazla tüketiyoruz. Bunun için kısa ve orta vadede bir planlama yapmak zorundayız. Biz tarım imar planları diye daha önce önermiştik. Burada bir ön çalışmamız yapmamız gerekiyor. Ve sularımız nerede bol ve nerede boşa gidiyor, nerede israf ediyoruz veya nerede kıt sularımız var. Bu alanlar tespit edildikten sonra bir tercih yapılmalı ve suyun bol olduğu yerlerde, özellikle denize boşalan yerlerde tropikal ürünler ve muz gibi ürünler yetiştirmelidir. Ama diğer tarafta suyun çok daha az ve kıymetli olduğu yerlerde ise tarım deseni değiştirilmeli. Suya daha az ihtiyaç olan bitkiler yapmak zorundayız. Antalya'mızın ve bölgemizin geleceği için, çiftçimizin ve tarımın geleceği için bunlar olmazsa olmazlar.